SEDAŞ'ın elektrik dağıtım bölgesi içinde yer alan dört ilden birisi olan Düzce'de her geçen gün artan enerji taleplerinin karşılanması ve yedi yirmi dört kesintisiz elektrik hizmeti verilmesi için SEDAŞ çalışmalarına tüm hızıyla devam ederken yatırım çalışmalarıyla da fark yaratıyor. SEDAŞ, Cumayeri ve Konuralp'te yoğun saha çalışmalarını sürdürüyor. Ekonomik ömrü dolan elektrik şebekelerinin yenilenmesi kapsamında Cumayeri ilçesi Çevrik Mahallesi'nde trafo güç artırım ile kapasite artışı sağlamak üzere trafo yenilenmesini sağlayan SEDAŞ, dağıtım panoları ve elektrik şebekesi iletkenlerini yenilenen elektrik hattında eskiyen ve ekonomik ömrü dolan direkleri değiştirdi. Çevrik Mahallesi Muhtarı Zeki Poyraz, mahallelerinde gerçekleşen arızaların önlenmesi yönünde şebeke yenileme ve trafo güç artırımı ile gerilim düşümü sorunlarının yaşanmayacak olmasından ötürü memnun olduklarını belirtti.
Valla mahallemizde kısa kısa elektrik kesintileri oluyordu. Şu anki yapılan çalışmaya göre bundan sonra olmayacak herhalde, öyle gözleniyor. İnşallah yani e, bundan sonra da daha verimli bir elektrik alacağız. E, SEDAŞ'tan memnunuz. yirmi dört saat e, aradığımız zaman ulaşıyoruz. Sokak aydınlatmalarıyla alakalı sıkıntılarımız oluyor. Sağ olsunlar. Zaman geçmeden hemen yirmi dört saat içinde ulaşıyoruz. Yani böyle herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. E, SEDAŞ'a teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Enver Bey, çalışmalarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şirketimizin iki bin on dokuz yılı yatırımları kapsamında Düzce ilimizde yapacağımız çalışmalar içerisinde yer alan Cumayeri Çevrik Mahallesi'nde yüz K V trafomuzun gücünü dört yüz K V'ya yükselterek artan güç ihtiyacını ve arızaların azalmasını sağlamaya çalıştık. Mahallemize hayırlı olsun diyoruz.
SEDAŞ ekipleri Düzce'de Konuralp, Aybaşı köyünde de yeni bir trafo tesisi yapımı ile birlikte yirmi direkli yeni şebeke yapımı, yenilenen dağıtım panoları ve dört kilometrelik enerji hattı iletkenlerinin montajını gerçekleştirdi. SEDAŞ tarafından yapılan yatırımlardan duydukları memnuniyeti dile getiren Aybaşı Köyü Muhtarı Yaşar Çengel, SEDAŞ'ın köyümüzde yaptığı bu yatırım çalışmaları için başta SEDAŞ, Yönetim Kurulu ve İcra Başkanı Doktor Necmi Otyakmaz'a, Dağıtım Direktörü Doktor Ersan Şentürk'e ve Dağıtım Varlıkları Grup Müdürü Enver Akay'a olmak üzere sahada görev yapan tüm SEDAŞ ekiplerine köyümüzdeki vatandaşlarımız adına ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz dedi.
Söylemeyeyim ki bu hizmetin karşılığında bugün e, SEDAŞ'ın müşteri memnuniyeti ve kaliteli hizmet anlayışının bir örneğini yaşamış bulunuyoruz. E, dolayısıyla burada emeği geçen e, bütün hizmet noktasında çalışanların hepsine teşekkür ediyorum. Ayrıca SEDAŞ'ın C E O'sunu Necmi Bey'e, E, Doktor Ersan Bey'e, Bölge Müdürü e, Enver Bey'e, Bölge Müdür Yardımcısı Gökhan Bey'e ve bütün e, bu hizmette çalışan herkese ne kadar teşekkür etsem azdır. Köyümün adına çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum.
SEDAŞ yöneticileri Düzce'de de pek çok bölgede çalışmalarının devam ettiğini belirtti.
Şu an Düzce Merkez Aybaşı Köyü'nde bulunuyoruz. Bu köyde elli K V bulunan trafolardan birini yüz K V'ya çıkararak köydeki güç ihtiyacını karşılamaya çalıştık. Bu arada ana yol üzerindeki bir kısım direkleri de değiştirerek yapılacak asfaltlamada yer değişimini engellemeye çalıştık.